Her şey küçücük bir merakla başlar, değil mi? İşte bu anlatı, sordukları sorularla evrenin sırlarını aralayan, tarihin akışını değiştiren ve geleceğimizi şekillendiren o müthiş dehaların hikayesi. Yüzyılları aşan ve birbirine o dizginlenemez merakla bağlanan kopmaz bir zincir var. Haydi gelin şimdi o zincirin halkalarını birlikte takip edelim. İşte bu yolculuğun ruhunu belki de en iyi özetleyen cümle bu. Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük matematik dehalarından Cahit Arf için matematik öyle kuru kuruya rakamlardan ibaret değildi. O, evrenin dilini çözen, onun gizemlerini bir bir açığa çıkaran sihirli bir anahtardı. Bu sihirli anahtarı arama serüveni nerede ve kimlerle başladı? Gelin şöyle bir zamanda geriye gidelim ve o zincirin ilk en sağlam halkalarıyla tanışalım. İlk durağımız, çalışmalarıyla sadece kendi çağlarını değil, yüzlerce yıl sonrasını bile aydınlatan o isimler. Hani bugünkü küresel bilginin adeta temel taşlarını döşeyen o büyük ustalar. Ekranda gördüğünüz bu sayı altı yüz aslında baş döndürücü bir gerçeği ifade ediyor. Bu İbn Sina'nın, yani Batı'nın tanıdığı adıyla Avicenna'nın o meşhur tıp ansiklopedisi El Kanun Fit Tıbb'ın tam altı yüz yıl boyunca hem doğuda hem de batıda üniversitelerde temel tıp ders kitabı olarak okutulduğu süre. Bir anlamda düşünün, tek bir eser altı asır boyunca bütün hekimlerin başucu kitabı oluyor. Bu gerçekten inanılmaz bir etki. Şimdi de zekasını tek bir alana sığdıramayan bir başka dehaya bakalım. Biruni. Bu tablo onun ne kadar çok yönlü olduğunun sadece küçük bir özeti. Trigonometriye bugün bile kullandığımız sekant, kosekant gibi fonksiyonları o kazandırdı. Fizikte tam yirmi üç elementin özgül ağırlığını günümüz teknolojisiyle ölçülen değerlere neredeyse birebir aynı doğrulukta hesapladı. Bu da onun ne kadar hassas bir deneyci olduğunu gösteriyor. Tıpta ise üç binden fazla şifalı bitkiyi kayıtlara geçirdi. Yani Biruni sadece bir teorisyen değil, gözlemi ve deneyi merkeze alan, zamanının çok ötesinde modern bir bilim insanıydı. Ve gökyüzünün sırlarını yeryüzüne indiren Ali Kuşçu. O, ayın ilk detaylı haritasını çıkarmakla kalmadı, o günün şartlarında akıl almaz bir hassasiyetle yıldızların konumlarını da çizdi. Peki bu haritaların en ilginç etkisi neydi dersiniz? Kendisinden yıllar sonra Kristof Kolomb gibi kaşiflere okyanusun ortasında yol göstermesiydi. Nasıl mı? Şöyle düşünün, açık denizde yönünüzü bulmanın tek yolu yıldızlardır. İşte Kuşçu'nun o hassas haritaları yeni dünyalar arayan kaşifler için adeta bir pusula görevi gördü.
İşte o büyük ustaların yaktığı meşale yüzlerce yıl sonra küllerinden doğan bir milletin en parlak zihinlerine, Türkiye Cumhuriyeti'nin modern bilim kahramanlarına ilham olacaktı. Haydi şimdi zamanda ileri saralım ve bu yepyeni döneme geçelim. Bu modern dönemin en parlak isimlerinden birini anlamak için önce onun Nobel ödüllü keşfini basitçe anlamamız lazım. D N A onarımı. Vücudumuzdaki her bir hücre adeta kendi kendini sürekli tamir eden bir makine gibidir. Mesela güneş ışığı gibi dış etkenler genetik kodumuzda yazım hataları oluşturduğunda hücrelerimiz bu hataları anında bulur ve düzeltir.
İşte bu hayati tamir mekanizmasının haritasını çıkaran ve bu sayede iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü kazanan isim Aziz Sancar'dır. Aziz Sancar bu tarihi başarısını işte bu sözlerle taçlandırdı. Mardin'in küçük bir köyünden bilimin zirvesine uzanan kişisel yolculuğunu Cumhuriyet'in yarattığı eğitim fırsatlarına bağladı. Bu bir vefa göstergesinden çok daha fazlası. Bilimin toplumsal bir vizyonla nasıl yeşerebileceğinin en güçlü kanıtı bu aslında.
Tabii zincirin bazı halkaları var ki onlar sadece bilimsel dogmalarla değil, aynı zamanda toplumsal ön yargılarla da savaşmak zorundaydı. Bu tabloda kendi alanlarında ilk olarak tarihe geçen ve o cam tavanları kıran cesur kadınları görüyoruz. Türkiye'nin ilk kadın doktoru Safiye Ali, Sorbon'dan doktora alan ilk Türk kadın kimyager Remziye Hisar ve Ay'a iniş projesindeki kritik rolüyle NASA'da efsaneleşen astrofizikçi Dilhan Eryurt. Onlar kendilerinden sonra gelen nesiller için o zorlu yolu açan gerçek kahramanlardı.
Ve o zincir bugün de aynı güçle devam ediyor. Şimdi günümüzde bilimin ve teknolojinin sınırlarını zorlayan, geleceği bugünden şekillendiren isimlere bakalım.
Bu isimlerin çalışma alanları gerçekten baş döndürücü. Bir yanda mikrocerrahiyi icat ederek yüzyılın beyin cerrahı seçilen Gazi Yaşargil, beynin en ince damarlarında çığır açıyor. Diğer yandaysa evrenin en büyük gizemlerinden biri olan bir kara deliğin tarihteki ilk fotoğrafını çeken ekibin kilit isimlerinden astrofizikçi Feryal Özel, kozmosun sırlarını aralıyor. Ufkun ne kadar genişlediğini görüyor musunuz?
İşte bu ufkun en somut, en heyecan verici örneklerinden biri. Harvard Genç Akademi üyeliğine seçilen ilk Türk bilim insanı Canan Dağdeviren'in devrim niteliğindeki icadı. Nasıl çalıştığına bir bakalım. Bu esnek cihaz, kalp atışı gibi vücudun kendi doğal hareketlerinden güç alıyor. Bu hareketi elektriğe çeviriyor ve bu elektrikle de kalp pilleri gibi tıbbi cihazları çalıştırıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Pil değişimi için gereken o riskli ve tekrarlanan ameliyatların sona ermesi demek. Hayır, bu bir bilim kurgu filmi değil, bu tamamen gerçek.
Geçmişten geleceğe uzanan o kopmaz zincirin en şiirsel halkalarından biri de havacılık tutkusu. on yedinci yüzyılda Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kuşlardan ilham alarak yaptığı kanatlarla boğazı geçme hayali ve cesareti. Ve bugün Selçuk Bayraktar'ın tasarladığı dünyanın en gelişmiş otonom hava araçları. Arada yüzlerce yıl olabilir ama ikisini birleştiren ortak bir ruh var. Gökyüzüne ulaşma tutkusu.
Ve işte bu tutku en sonunda bizi yeryüzünün sınırlarının ötesine taşıdı. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı, Uluslararası Uzay İstasyonu'na vardığında ilk sözleri Atatürk'ün bu vizyoner cümlesi oldu. Bu sadece tarihi bir an değil, aynı zamanda milli bir hayalin uzay boşluğunda yankılanmasıydı. İbn Sina'dan Aziz Sancar'a, Biruni'den Canan Dağdeviren'e, Ali Kuşçu'dan Alper Gezeravcı'ya, farklı çağlar, farklı alanlar. Ama hepsini o kopmaz zincirin halkaları gibi birbirine bağlayan ortak bir güç var, bilinmeyeni anlama arzusu.
Yani o dizginlenemez merak ve denemekten asla vazgeçmeyen bir cesaret. Bu büyük dehaların yaktığı meşale elden ele bugüne kadar ulaştı. Onların mirası, sordukları sorular ve buldukları cevaplarla dünyamızı şekillendirdi. Şimdi o meşale yeni nesillere devrediliyor. Peki sıradaki büyük keşif neden sizinki olmasın?